Merhaba değerli izleyiciler, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere Aydın Kuşadası'ndan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine, Yıldız Büfe'ye konuk olduk. Yanımızda işletme ortaklarımızdan Mahmut Bey bulunmakta. Bakalım bize bu güzel lezzetlerle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Mahmut Bey, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Sektörümüzde hizmetlerimizden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize kısaca sizleri tanıtmak istiyoruz.
Evet.
Mahmut Bey kimdir ve kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
Ben 96'dan itibaren Kuşadası'na yerleştim. Okul hayatım hep turizm üzerinden geçti. Yani çocukluğumdan beri hep turizmde, turizm sektöründe çalıştım. Derken otel işletme mezunu oldum. Sonra asker eğitim geldim. Yaklaşık 15 seneden beri turizm otelcilikte faaliyet gösterdim.
15 yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz.
Yani 15 yıldır, evet.
Biraz da işletmemizden bahsedelim. Yıldız Büfe ne zaman kurulmuştur ve bünyesinde bulunan bu güzel lezzetleri nelerdir?
Yıldız Büfe yaklaşık 6. aya girdi. Ortağım Ferhat Bey, benim kardeşim oldu zaten kendisi. İkimiz beraber başladık. Zaten ikimiz de yıllardan beri gıda sektöründe çalışıyorduk. Biraz da kendi işimizde bilgilerimizi toplaya toplaya kendi işimizde biraz faaliyet gösterelim dedik. Ve görüldüğü gibi
Hizmetleriniz nelerdir peki bu güzel işletmede?
hizmetlerimiz bizim daha çok ağırlıklı fast food tarzı, hafif, birçoğun yiyebilecek yemekler var. Gördüğünüz gibi aperatif.
Aperatif yiyecekler, gıdalar bulunuyor.
Çünkü hani bizim turizm bölgesi çok hareketi çok yoğun geçtiği için çalışan insanlar kesimin çok zamanlar olmadığı için mantıklı olan aperatif olarak tabii ki.
Kesimin aperatif ağırlıklı olarak tercihleri oluyor. Sizler de bu konuda hizmet vermeye başladınız Aydın Kuşadası bölgesinde.
Aynen. Evet.
Mahmut Bey, gıda sektöründe hizmet veriyorsunuz ve insan sağlığını birinci dereceden etkileyen bir sektör aslında.
Evet.
Bundan dolayı ürünlerinizi temin ederken nerelerden temin ediyorsunuz? Ve bu temin aşamasında nereye dikkat ediyorsunuz? Yani hassas olan noktalar nerelerdir efendim?
Bizim genelde gıda üzerinde olduğu için dediğiniz gibi çok önemli bir konu.
Evet.
Ben de hani onun bilincinden dolayı bizim bütün ürünler günlük gelir.
Taze, günlük,
Taze gelir. Hani çünkü yani gıda olduğu için bozulabilir. Bozulma aşaması daha çok çabuk bozulur. O yüzden hani biz elimizden geldiği kadar hijyende olsun, sağlıklı olsun, organik olsun.
organik olsun. Bu şekilde tedarik ediyoruz ve tedarik aşamasında dikkat ettiğimiz noktalar bunlar.
Bu şekilde evet. Evet.
Biraz da Yıldız Büfe'nin ileriye yönelik plan ve projelerinden ipuçları alalım sizlerden.
Vallahi şu an daha yeniyiz bu sektörde ve ilk işletmemiz. Tabii işletme hem stresli oluyor hem yoğun oluyor. İşler olacak mı olmayacak mı, bu işi yürütebilecek miyiz, yürütebilecek miyiz? Kafamızda birkaç soru işaretimiz oluyor tabii ki. Biraz sabır ve istek ve hırs olması lazım bu sektörde. Yani kolay kolay bu ve en iyi kaliteli sunmak lazım.
Ve en iyi kaliteyi müşterilerinize sunmanız en önemlisi.
Bizim çok da çevremiz çok olduğu için az çok sağ olsun eş dost arkadaşlar hepsi artık kendi mekanları gibi buraya gelip yemeklerini yiyebiliyorlar.
Hizmet alıyorlar sizlerden.
Dediğim gibi Yıldız Büfe Daha önceden girmiştik biz bu işletmeye. Daha önce de düşünüyorduk hani açalım mı açmayalım mı, yapabilecek miyiz? Hani bir korku vardı içimizde. Derken başladık.
Şimdi buralara kadar geldiniz ve faaliyet gösteriyorsunuz 2014 yılının başından itibaren.
Evet. Evet.
Aslında burada plan ve proje olarak kalitenize ödün vermeden hizmet yelpazenizi genişleterek Yıldız Büfe olarak büyümek tek hedefiniz diyebiliriz değerli izleyicilerimize.
Muhakkak.
Müşterilerinizden talep çıkması doğrultusunda Yıldız Büfe olarak hizmetlerinizi hangi nokta ve bölgelere ulaştırabilmektesiniz Mahmut Bey?
Bizim Yıldız Bey daha önce biz ağırlıklı bizim paket servisimiz vardı.
Evet.
Misafirlerin arzu istekleri üzerine ekstradan gördüğünüz gibi porsiyon halinde, hani sadece ekmek arası değil de porsiyon halinde yapmaya başladık.
Hı hı.
Yani gelen misafirler hani beğendiniz mi, beğenmediniz mi, herhangi bir isteğiniz var mı? Sürekli hani buna dayanaraktan ekstradan, evet, ekstradan ekstradan bir şey daha ilave ediyoruz.
Olumlu ve olumsuz eleştirilere açığız Yıldız Büfe'de. Hı hı.
Tabii bu biraz zaman alacak. Hani bir işletme, yeni bir işletme bir anda sistem oturamıyor maalesef. Bu artık zaman içerisinde daha da güzelleşecek inşallah.
Daha da hizmet yelpazenizi genişleterek büyüyecek aslında Yıldız Büfe.
Evet.
Kuşadası'nın tamamı olmakla birlikte aslında Kuşadası'na tatile gelen yerli ve yabancı turistlerin tamamını da burada hizmet verebiliyoruz, ulaştırabiliyoruz diyebiliriz kısa olarak.
Evet. Tabii.
Efendim biraz da bulunduğumuz konumdan bahsedelim. Toplamda kaç metrekarelik bir alanda hizmet vermekteyiz?
Bizim toplam içeri ve dışarısı toplam 35 metrekare üzerinden hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Zaten gelen insanlar kalkıp da 1 saat 2 saat oturmuyor. Hani yoğun çalıştıkları için hemen aperatif bir önce yemek yiyeyim de hemen tekrar işime döneyim mantığıyla. Bir tane elimizden geldiği kadar temiz, hava çok sıcak olduğu zaman da çoğu insana gelip burada yemek yiyemiyor sıcaktan dolayı.
Hı hı.
Paket servisine çalıştığı iş yerinde telefonla arayarak paket servisini hizmet veriyoruz.
Evet. Hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Peki Mahmut Bey, bir çırpıda kaç kişi ağırlayabiliyoruz burada?
Yaklaşık 25-30 maksimum.
Toplamda 30 kişilik misafirimizi ağırlayabiliyoruz Yıldız Büfe'de.
Evet. Evet.
Bunun için bir de kadro gerekli. Kaç kişilik kadroya sahip?
Tabii ki. Şu an 3 kişiyiz.
Hı hı.
Ben, ortağım Ferhat Bey ve bir küçük elemanımız var. O da bize yardımcı oluyor.
Hı hı.
3 kişiyiz.
Toplamda 3 kişilik uzman kadroyla Yıldız Büfe'de hizmet veriyoruz.
Evet. Evet.
Yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarınızla sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizlerle birlikte birçok işletme hizmet vermekte.
Evet.
Sizleri diğer işletmelerden ayıran en önemli özellik nedir? Ve değerli misafirlerinizin sizleri Yıldız Büfe olarak tercih etme sebepleri nelerdir?
Özellikle fiyat konusunda uygun olması. İkincisi yaptığım hizmetin beni tanıyan insanlar zaten sürekli geliyor.
Hı hı.
Yaptığım hizmetin kalitesi olması, temiz olması.
Kaliteli olması, hijyenik olması.
Dediğim gibi yani gıda sektörü en önemli konulardan biri hijyendir, temizliktir.
Evet.
Hani yoldan geçen insanlar gelip buraya baktığı zaman Özellikle ben kendime örnek vereyim. Ben bir yere yemek gittiğim zaman bakarım hani temiz mi değil mi? Hani mesela oradaki işletmenin güler yüzüne bakarım.
Evet, incelersiniz.
İlgileniyor mu, ilgilenmiyor mu? Yani bunlar bir gıda için, bir işletme için çok önemli konulardan biri.
Aslında her zaman en büyük farkınız misafirleriniz tarafından da tercih edilme sebebiniz oluyor.
Evet. Doğrudur.
Mahmut Bey, her sektörün sıkıntısı olduğu gibi sizin sektörünüzün de sıkıntıları olduğunu düşünüyoruz. Biraz da sektör sıkıntılarınızdan kısa olarak bilgi alalım sizlerden.
Sektör dediğim gibi biz daha yeniyiz. Doğal olarak acemiyiz de hani yapacak mıyız, yapamayacak mıyız? Bu yolda devam edecek miyiz, edebilecek miyiz? Ufak tefek sıkıntılarımız oluyor tabii. Bu da hani bu bizi yani illa ki hani karamsarlığımıza bağlamıyor. Hep hırs, hep istek derken inşallah yolumuz açık olur.
Evet. Sektör sıkıntılarımızı da aşacağımızı düşünüyoruz.
Evet.
Son olarak değerli misafirlerinize Yıldız Büfe olarak aktarmak istediklerinizi alalım.
Yıldız Büfe Kuşadası'nın en merkez sahile 100 metre ileride bir yerde yakın. İstediğin zaman sabah saat 8'den itibaren akşam 11'e 12'ye kadar açız. İstediği zaman gelip burada yemek yiyebilirler. Çay kahve içebilirler. Sohbet edebilirler. Herhangi bir sıkıntımız yok. Biz de elimizden geldiği kadar.
Sizlerle tanışmamış olan değerli izleyicilerimizi Aydın Kuşadası Yıldız Büfe'ye davet ediyoruz.
Evet.
Ve sizi tercih eden misafirlerimize de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim herkese.
Bundan sonra da onur duyacağınızı, hizmet vermekten onur duyacağınızın altını çiziyoruz.
Evet.
Bizler de sizlere teşekkür ediyor ve başarılarınızın devamını diliyoruz Mahmut.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim efendim. Evet değerli izleyiciler, Aydın Kuşadası Yıldız Büfe'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında.